Milattan önce üçüncü yüzyıl. Uçsuz bucaksız bozkırlarda atlı kavimler gökyüzünün altında hüküm sürüyor. İşte tam bu dönemde bir Türk hükümdarı sahneye çıkıyor, Teoman. O yalnızca bir lider değil, Türk tarihinin ilk büyük imparatorudur. Hunlar, Orta Asya'nın en kudretli kavimlerinden biri olarak Çin'in kuzeyinde varlıklarını sürdürüyordu. Teoman, kabilesini tek bir çatı altında topladı, küçük boyları ve aşiretleri birleştirerek güçlü bir ordu kurdu. Artık hedef büyüktü. Bir imparatorluk. Teoman, Çin Seddi'nin kuzeyinde geniş toprakları hakimiyeti altına aldı. Düşmanlarına korku, halkına güven verdi. Askeri stratejileriyle Çin'in güçlü hanedanlarını dize getirdi. Böylece tarihe Büyük Hun İmparatorluğu'nun kurucusu olarak geçti. Teoman'ın gücü büyüdükçe tahtın varisi kim olacak sorusu da büyüdü. Oğullarından Mete bu sorunun merkezindeydi. Teoman'ın karısı kendi oğlunu tahta geçirmek istiyordu. Bu taht mücadelesi Türk tarihinin en dramatik sahnelerinden birini yarattı. Teoman'ın ölümüyle birlikte oğlu Metehan tahta geçti. Ama unutulmamalı. Bu büyük imparatorluğun temelini atan, boyları birleştiren ve Türk tarihine ilk kez imparatorluk mefhumunu kazandıran kişi Teoman'dı. Onun kurduğu sistem yüzyıllar boyunca Türk devlet geleneğinin temeli oldu. Teoman, Türk tarihinin karanlık çağlarından doğan bir ışık. O bir hükümdar değil, bir devlet kurucusuydu. Ve onun hikayesi bugün hala bozkır rüzgarlarında yankılanıyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım.